Daha sor.
Bu son ama. Tencere yuvarlanmış.
Kapağını bulmuş.
<laughs> Bildin.
Ha ha ha, yaşasın. Nasıl da bildim ama. Yaşasın, yaşasın.
<laughs> İnanılmaz. Hayır, yine bilemedin. Göl olur, göl.
Olur mu öyle şey? Damlaya damlaya su biter. Su bitince de her taraf.
Yerine bilmece çıktı.
Ama kapakta Keloğlan yazıyordu.
Desene içi başka dışı başka. Aa, Ceren bu da fotokopi.
Vay canına! Keloğlan burada, Keloğlan burada. Buna inanamıyorum, buna inanamıyorum. Keloğlan...
Ben kitap okumayı çok seven bir çocuğum. Yeni bilgileri hep öğreniyorum. Masallar, hikayeler, bulmaca bilmeceler, fıkralar, atasözleri.
Ben sekiz yaşında küçük bir çocuğum. Kitap okumakla hep gelişiyorum. Doğayı, canlıları, kuşları, böcekleri okuyarak daha çok seviyorum. Yo, yo. Hmm. Ben kitap okumayı çok seven bir çocuğum. Yeni bilgileri hep öğreniyorum. Masallar, hikayeler, bulmaca bilmeceler, fıkralar, atasözleri.
Arkadaşlar nasıl, oyunumuzu beğendiniz mi? Ne anlatıyordu oyunumuz? Bir dakika, tek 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 bir el kaldır bakalım. Evet, şurada bir hanımefendi var. Gözlüklü beyefendi arkasında. Evet, sen söyle bakalım. Ne anlatıyordu? Ayağa kalk. Ayağa kalk, söyle. Evet, kitaplarda ne yapacağız? Kitap aldığımız zaman bandrollerine bakacağız, değil mi? Korsan kitap kullanmayacağız. Bandrollü mü, bandrolsüz mü ona bakacağız. Öyle değil mi? Evet çocuklar, bugün çok güzel bir gündü. Sayenizde biz de çok eğlendik. İnşallah en kötü gününüz böyle eğlenceli olur. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.